Koyunbeledi'ne giderken şöyle bir ekiple karşılaştık. Yani biz enduro yapıyoruz da bunlar ne yapıyor? Selamünaleyküm. Hangi ekip bu ya? <laughs> Arkadaş biz enduro yapıyoruz da siz ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Vallahi on numara ya. Sıkıntı olmuyor mu çıkarken? Vallahi helal olsun. Asıl ponçik atlılar bunlar arkadaşlar. <laughs>
Gençler selamlıyorum.
Abi çok iyi ya. Kaskları da yok adamların. Hadi. Siz buradan nereye gidiyorsunuz?
Aşağı.
Şu tepeye çıkabiliyor musunuz bununla? Yani lastikler uygun değil ama zorlayın.
Çıkar ya, sıkıntı yok. Buraya kadar geldiyse her yere gider.
Değil mi? <laughs> Hadi. İyi yolculuklar size. <laughs>